D C oluyor lan bunlar? Ben niye göremiyorum?
Açtım yayını ben şu an ha, haberiniz olsun. Açtım yani. Hakan bunun bir everyone'ına geçer misin? Senden ricam kardeşim. Bir beğeni atalım.
Gene sohbete mi atayım?
Lan ben test donation'lar duruyor lan kanka. Test donation'lar. Ben test donation.
Olsun, John otuz bir lira atmış. Teşekkür ederiz.
doksan bir, doksan bir karşı seksen sekiz. Selam yayınlar. Aleykümselam Emirhan, hoş geldin. Dur hemen bir tane şey yapalım. Ee, iki rekabet maç. Dur lan öyle yazılmaz ama.
Yaşlar diyor anasını satayım. Ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Tövbe ya. Yaşlar kaç beyler? Aa,
Kanka ben parayı
Şöyle.
Karşılaşma bulundu.
Lan kaç bunlar?
çeksem mi ki? Kanka şu an benim e, kartım gelmedi ya.
çekme oğlum çekme.
Aleykümselam Salih, hoş geldin.
E, pap, kartım gelmedi ya. Kartımı yazsam kart gelmeden de e, çekebiliyor mu?
Oğlum niye çekmeye çalışıyorsun anlamadım ki. R P alacaksan çekme boş yere. Orada kalsın. Boş yere kesinti oluyor.
Orada mı?
Şöyle bir dakika. Geldim. Aleykümselam. Hoş. Lan aleykümselam niye dedim? Ağzı hoş geldin. Hoş geldin sizin Face, hoş geldin. Şimdi bir dakika. Ben bunu pencereli tam ekran yapacağım. Unutturmayın bana. Altta battığında donmasın sizde. Ne? Ne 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 ne? Hı, hı, hı.
Golda'ya yazdın adam Polat anasını satayım değil mi Özgür?
Kanka ben bir şey demek istemiyorum. Kötü konuşacağım yoksa yayından sonra.
Oha Fa- Fatih abi senin Fade'in mi var?
Tabii oğlum, sen ne sandın lan beni?
Ee, gel, gel Hakan sen dün oynadın değil mi lan Fade'le?
Evet.
Var ya lan var ya. Bir donation deneyelim bir dakika. Bakalım yayından gelecek mi sesi? Streamlabs. Donation.
Ciddi kısalttı mı sesi? Geliyor.
Tamam tamam. Yeterli, güzel güzel. Aa bugün de fazla... Evet evet atacağız. Bak şey atmışım. Ee, sabitlerim mesajı.
Ha, bozuldu.
Bozuldu ya. Niye bozuldu ki? Niye bozuldu yani? Niye?
Karşılaşma bulundu.
Heh.
Hmm.
Abi intimal çıkmam lazım. Bay bay, evde değilim de. Tamamdır, görüşürüz.
Tamam bir şey kahvesi. Ay. <laughs> Allah Allah. Bakacağım bakacağım tabii.
Ne alayım? Ne alayım?
Icebox'ta ne oynanırsa onu al. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Ne oynanır peki?
Ne yapacaksın Emirhan, çabuk söyle.
Bilmiyorum ki. Jetmet almam aga ben.
Neyse ben Sage alayım ya.
Ben Jetmet almam. Oynamam Jet.
Jet'in beşi mahvetti değil mi?
Allah kahretsin Jet gibi bir şu an.
Geçen bir adam var. Uzun zaman sonra Valorant'a girmiş. Jet'le E'ye basmaya çalıştı, tamam mı? Yemedi. Lan ne olmuş bu çara falan diye böyle.
<laughs>
Ama ilk oynayanı ben de öyle
Aldım ya.
Ha, dedim oğlum bu böyle gir lan.
Suva. Sova'mı aldım.
Allah Allah.
Eğer map'te ne oynayacağımı bilemiyorsam her zaman Sova alırım.
Ben de bunu aldım.
Hadi eyvallah. Bu da böyle bir bilgi.
Hadi bak.
Bu da böyle bir bilgi.
Değil mi? Zaten Sova'ya gerek yoktu aslında. Ben görüş yapardım ama demek ki bana güvenmiyorsunuz ha. Vay be.
Yok ya, ne alaka? Ama benim görüşüm daha önemli abi. Sen boş çayla. Yenisin sen daha. Çaylaksın abi. Fade yeni gelmişsin sen daha. Bak bana, ben Rusum. Sen nesin? Türk. Türk Türk görüşçü mü olur?
<laughs>
Dur, göz, göster ürksün. Hadi bakayım.
Aa, bunu demeyecektim. Hadi ya, oyun başla artık.
Ama ayağımla oynayacağım ben.
Hadi hadi.
Yaslandım arkama şöyle. Oh.
Ah. Ya yaşlandın mı?
Şey, eee, bizim Türk ajana göt eklemeyi unutmuşlar.
Vallahi bu
Yeni yamalar da geliyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Vallahi mı? Abi.
Abi valla.
Yeni yama notlarını yazmışlar.
Evet.
F- F'de göt eklenecek diye.
Aynen. Fade'in poposu biraz daha hacimli olacak yazmışlar.
<laughs> Hacimli.
Oyunda Viper'la sırt sırta verip bir karşılaştıralım bak ne kadar fark ediyor.
Patlamalarının geçmesini bekleyin. Sonra hemen
Yani ayıp yani tamam.
Allah ben çok bakmadım yani senin gibi.
Bunlar çok.
Yani çok incelememiştim de.
Al bak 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 Allah aşkına bak tam yan yana gelelim bak bak Allah.
Bir dakika. Pencereli tam ekran.
Ben de yok anasını satayım baksana.
yok lan vallahi. <laughs> Aha bak gerçekten.
Oğlum yok bir de şuna bak. Karpuz gibi benimkine bak.
<laughs> Fortnite, oğlum
Ya. Bir
Ya yok işte
Fortnite'daki
Aleykümselam
aga işte Türkiye
Fortnite'daki karaktere benziyor lan Fatih
Eymotka, hoş geldin.
Bunlar hep dış güçlerin oyunu oğlum.
abi.
Ya abi işte Türklere böyle yapmaları gerçekten çok ayıp olmuş. Bu bir ırkçılığa girer artık yani, anladın mı?
Viper da ürktü biliyor musun, yanında durdum ya.
Aleykümselam Paşa, hoş geldin.
<chuckles>
Ee, abi Jet'in E'si biraz da bakma.
Bak Sage'e böyle bak bak Sage'e bak Sage'e bak ne kadar hacimli bak. Bir de bana bak.
Yok ya, buff gibi olmamış.
Özgür'le <unintelligible> Oğlum bizde de var ya.
Sova'nın poposu bile daha büyük.
Yani bir de
Hava squat yapıyor oğlum ondan dolayı.
Valla. Sen nereden biliyorsun scout yapsana?
Videosu var.
<laughs> Allah Allah.
Bırakıyorum.
Kanka Spike sende kursana.
Duramıyorum. Spike niye bende? Kursana da Spike oğlum.
Ben ne yapıyorum ya?
Spike A'da düştü.
Vallahi ben ne yapıyorum ya?
Geceler.
Sarhoş olduk arkadaşlar.
Bizim Viper'ın amına.
Emre yataktan kalkıp yayın mı açtın oğlum, o nasıl ses? Yo.
İyi geceler.
Ben bayağı önce kalktım ha.
Kule var, kule var, kule var.
Abi Erkan abi sorar mısın benim D C'de
Ayakta kalan son oyun.
Bir kule daha var arkada.
adımı?
Viper'a ben ağır geleceğim ya.
Ama niye bunu söyleyeyim? Beğenmiş olabilir yani.
Niye lan?
Korkularını kullanın.
Demek ki çok sevmişsiniz sizin face.
Silahımız da olur fark etmez.
Hakan al şu Spike'ı madem öyle.
Sesim nasıl geliyor ki ya?
Almadan gidiyor nasıl?
Allah Allah.
Sesin kalın geliyor mu?
Belki burnum tıkalı olduğu için olabilir yani. Aleykümselam Yanksu, hoş geldin, hoş geldin.
Tıkalı değil oğlum. Burnun tıkalı değil senin ya. Nereden çıkar?
Ya abi yeter artık, dalga geçmeyin benimle ya.
Senin burnun tıkalı değil. Senin hep halin.
Var ya sırf neyse ya.
Görüş sağlıyorum.
Manyak Spike alıp side verdiği için gitti el.
Neyse.
Neredesin?
<clears throat> Devam edelim.
Bu hiçbir işe yaramıyor lan.
Kimse yok mu site'da?
Hiç tutturamıyorum ha.
Bak izle şimdi. Oy, o birini öldürdü ya arkadaşlar.
Lan bu slow'u nereden attı bu?
Ne?
Oğlum robot niye hala dönüyor?
Allah çarpsın patlamıyor kanka.
Oha Allah.
Yemin ederim patlamıyor.
Ayakta kalan son oyun.
Yemin ederim patlamıyor kanka.
Spike A'da düştü.
Nasıl yeni bildirimi gelmemiş ya? Vallahi kimse gelmemesi aşırı kötü olur ha.
Allah kahretsin lan harbiden. Ben iki tane sıktım hiçbir şey olmadı.
Bildirim gelmemiş.
Yer var mı lan bir dahakine? Var galiba, var.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın.
Var galiba. Hakan al şu Spike'ı.
Eee e lan ne oluyor?
Ama rütbenize de bağlı arkadaşlar. Yer var derken yani.
Bana da gelmedi. Aa vallahi kimseye bildirim gitmemiş. Ben kapatıp bir daha açayım yayını. Tamam tamam, şaka şaka. Şaka şaka. <laughs> Şöyle şöyle.
Ben iki oynatayım ben.
Gold bir değilseniz yani maalesef arkadaşlar.
Ay arkadaşlar O- Oğuz abi alıyoruz Oğuz abi.
He o gelsin canım, onun rütbesi iyidir.
Lan ben silah almayı unuttum.
Görüş sağlıyorum.
Oğuz abi önceki sezon
Ben de yeni çıktım ya, nasıl kalktı götüm gördünüz mü?
aynen öyle. Immortal ha.
Ha, aynen öyle mi? Oha.
Ay şaka şaka, o anlamda değil. Ya amına koyayım böyle iş ya.
Ne anlamda ya?
<laughs> Ben kötü ben
Ne kadar
Flash
kötürümü Fatih
terbiyesiz olmuş.
atacak hemen pick atacak.
Ya.
kolum sızmıyor demiş Oğuz abi.
Buraya flash atıp pick atacak o.
Seni bulacağım.
Hadi yine iyisiniz. Benim sayemde önünüz açıldı. Bak gördün mü, bak bir tane yakaladım. Aa!
Helal. Site'de var Viper.
Ayakta kalan son oyun.
Aa.
Ana beni indirdi lan. seksen vurdum ama Sage'e.
Site'de var bak bir tane. Can az galiba.
Ananın side'ın üstüne
Aa.
Oo, ben gördüm ama işte.
çıkmış.
Hakan gör.
Aa.
Göremedim ya. Aşağıya odaklandım.
Sen, Özgür
Aa.
Başın öne eğilmesin.
sen de para biriktirdin lan böyle. Hiçbir şey çekmiyor mu?
Biz Valorant'ız. Biz savaşçı.
Bir de şerif atmak için ya amacı o. Ya da bana silah ya neyse şerif at ya şimdi.
E, yanlış. Ben çekmeyi unuttum o yüzden.
Çekmeyi unuttum.
Sen zaman geçirse al bakayım şunu.
Şimdi şöyle. Şerif
Hakan
Fatih abi şunu
çekelim ya.
şunu al bak.
atsana.
Ne istiyorsun? Vandal var.
Ha.
Bakıyorum ben
Ay, thank you.
Yağmacı
Thank you.
ağzına vurayım.
Yankso.
Binin tepelerine.
Bende yağmacı kalmış. Ben genelde yağmacı kullanıyorum. Daha güzel hissiyat var diye.
Atıyorum. Atıyorum. Attım.
İleriyi tarıyorum.
Emirhan'a zaten yok mu yağmacı? Emirhan şey yapar.
Ne yağmacısı? Vandal mı?
İşte ya niye bu kadar üstüme geliyor?
Vandalım var yağmacı.
Abimde de var işte, o da atabilir yani.
Yağmacı vandalım var.
Bunu kullanamam.
Ya bu ne?
Adam şeyin içinde kulede oğlum ne oluyor ya? Her yerden headshot geliyor bana vallahi bak.
Tamam Hakan sakin ol. Sakin ol.
Aa, vandalım var artık.
Al lan orada orada.
Buraya koruyun beni, kuruyorum bombayı.
Aa vallahi site'da biri var. Yeminle Hakan niye açığa kurmadın?
Vuramadım.
Al lan. Side var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yetti lan yetti lan.
Lan oğlum.
Bu da bu da side'daydı en son.
Biri
Altında altında
Lan
işaretlendi.
altında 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 burada burada.
işaretlendi ya işaretlendi ya işaretli Fatih abi iz var orada. Bak bak. Andre bunda. Helal.
Biliyorum Spike'ın bende olduğunu.
Biliyoruz da ondan ya.
Akıllıya bak. Bir biz bir sen biliyorsun Spike'ın bende olduğunu.
Yalnız var ya.
Allah Allah. Ah asist.
Bana mı diyorsun Hakan? Bana mı diyorsun? Ben Fatih abi.
Sana demiyorum oğlum, adam diyor.
He.
Geçen ellerde Spike alıp eli kaybettirdim ya, onu da konuşmuyorum.
Az kalsın seni dövmek zorunda kalacaktım Hakan. Kusura bakma ama.
Hakan Ejder at.
Abi hangi takımı tutuyorsun?
Alabilir miyim? Teşekkürler.
Ya versene.
B B L. Evet.
He.
Tutmuyorum ya ben takım.
<laughs>
<laughs>
Bir enerji.
Trabzonsporlu ya uzun zaman sonra şampiyon olunca bir mutluluk gözyaşları döktü.
Allah.
Samsunspor. Sa- Samsun. Ha yok lan sen nereliydin ben unuttum ya.
Yayın. Meza One Tap at demiş. Amin.
Van Tepe.
İlk önce normal vur. Allah yine yayın gitti. Vallahi yine yayın gitti. Vallahi gitti lan Hakan galiba yine.
Hmm, sesini duyuyorlar büyük ihtimal.
Ya bu adamın şeyi de var ya robotu da bir tuhaf ya.
Arkadaşlar yine benim yayın gitti büyük ihtimalle. Yine bilgisayarı kapatı aç yapmam gerekecek.
Al işte ya. Rafta adam var.
Ve öldüm şu anda.
A'da düştü.
Ben bilgisayarı hemen kapatıp açıp geliyorum.
Heal me.
Tekrar yayın açacağım. Ama böyle iş ben.
Emirhan.
Ne?